Oyun olan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Bugün sizinle kaldığımız seriden devam ediyoruz. Ben bir Yeniçeri ocağıma gitmek istiyorum. Ben Yeniçeriyim artık burada. Bu arada elbiselerime bakayım ben. Böyle elbiselerimiz var. Çok iyi. Ben şu an paşayım. Bunları hiç e, giymeme gerek yok. Şimdi gelelim. Ben bir asker toplayacağım. Şöyle bir e, şunlar vardı ya, e, Deli Osman'la Selim'e hemen gel bakalım. İn bakalım. Selim'le bir konuşalım. Konuş, tamam. Görüşürüz diyor. Tamam, şu an şey olmuş. Gemi alamıyor muyuz? Tamam, o zaman ben şuradan bir şöyle bir başıbozuk toplayayım. Altınım yeterli olduğundan topluyorum. Yoksa toplayamıyoruz. Söyleyeyim size. yüz otuz beş askerim oldu. Asker istemiş benden. Bir tane paşa mıydı onu? Fatih Sultan Beyazıt, bütün paşalar burada. Aa, ben bir de şeye gidecektim. Edirne. Edirne de ikinci başkent oluyor galiba. Yok. Konya oluyor. Konya. Çünkü Konya büyük. Evet, Halil Paşa bakın kimi destekliyor. İnşallah beni destekliyorsundur Halil Paşa. Etmiyorum, bana ne ya? Teşekkürler. Vallahi hepsi beni destekliyor. altı oldu. Tamam. Trabzon da benim. Şimdi arkadaşlar bugün sizinle birlikte ben e, Kıbrıs'ı fethetmeyi düşünüyordum. E, şimdi bir ben Kıbrıs'a doğru bir yol alayım. Kıbrıs'ı fethedebiliyor muymuşuz? Bir bakalım. Evet, bugün sizinle Kıbrıs'ı fethedeceğiz. Öncelikle ben bir e, askerlerimi bir e, Konya'ya gideyim. Şöyle Konya'nın hemen yakınları. Bu arada Konya İstanbul boyutunda bir şey. Büyük yani burası da. Şehir meydanı yok. Şehir meydanına gitmeyecektim ben. Şöyle orası da. Tümenbaşı. Görüşürüz. Pazar yerine gir. Silah. Hı, bunlardan var benimki. Şunu alırım ya. Ama ben e, bunu çok sevdim. Hem yakışıyor bana hem de çok güzel bir şekilde. O yüzden onu kullanacağım. Böyle işte. Arkadaşlar bugün Kıbrıs'ı fethedeceğiz bildiğinize göre. Bu benim için bayağı e, anlamlı bir şey. O yüzden bugün Kıbrıs'ımızın fethi gerçekleştireceğim. Kıbrıs'ı bugün fethediyorum ve ondan sonra şurası neresiydi orada? Tabii ki Alanya'yı fethedeceğim. Alanya'yı e, Karamanoğlu beyliklerinden almayı unutmuşum. Ben de aldım sanıyordum ama unutmuşum ve onlardan geri alacağım. Trabzon. Rum İmparatorluğu kalktı ve Trabzon'u inşallah bana vereceksin Fatih. Çünkü e, ben bir devlet yıkıyorum burada. Mora Depoksluğunu yıktım arkadaşlar. Yana kadar bekle. Yok ya, gir gir. Tamam.
Şimdi e, bildiğinize göre burası tek şey olduğundan e, savunma güçlerini gönderiyorlar bize. Hadi bismillah. Benim canım da bayağı azmış. Abi vallahi ben buradan ok atıyorum. E, askerlerimi ne yapıyorsa yapsın. Ben şunu alacağım. Ağustos günlerden cuma. Hadi gel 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 gel. Aldım mı? Aldım, tamam. Şu aldık. Kıbrıs, sizi zaten ben fethetmeyi düşünüyordum. Ben zaten hep ilk önce Kıbrıs'ı fethederim. Çünkü çok küçük bir ülke gibi gözüküyor. Bir zaten e, yani onun iki tane e, şehri falan olmadığından, kalesi olmadığından ben de direkt Kıbrıs'ı fethetmeyi düşünüyorum hep. Çünkü Kıbrıs niye diyeceksiniz? Kıbrıs arkadaşlar şey e, şu an Kıbrıs'ı fethedeceğiz. Bir de e, Ramazan yok, e, Karamanoğlu Beyliği'ni fethedeceğiz. Şu burası kalmış. Karaman Kalesi'ni fethetmişti. Hepsini ben bir videoda yapmıştım aslında. Yarım saat bir video olmuştu. Ama e, videom olmamıştı. Ve ben buna çok üzüldüm. Bari Kıbrıs'ı fethedelim dedim ve bu videomuzda Kıbrıs'ı fethedeceğiz arkadaşlar. Canım bayağı az gözüküyor benim. Şöyle ben bir güç falan basayım şöyle. Tamam. Ee, gruba geliyorum. yüzde yirmi beş canım varmış. Arkadaşlar ben bir canımı doldurmam lazım. Nasıl dolduracağım? Hiç fikrim bile yok. Şöyle. E, bunların hepsini ben e, esir olarak aldım. Bunlar şu an benim esirim arkadaşlar bu arada. Şimdi ben bir can yükselteceğim. Hatta ben bir e, Trabzon'a bir gideceğim. Trabzon değil, Erzurum'a bir gideceğim. Bakayım Erzurum'a neler gidiyor. Hatta o zamana kadar da canım yükselsin. Şu an yüzde yirmi beş canım var. Yemek yemem lazım galiba. Ama yemeği de ben kendim oyunda yiyemiyorum. Bunu söyleyeyim size. Şöyle burası benim e, kalem. Yani bu bir şehir, yani kale değil de şehir. Dustuman, komiser, savaş nasıl gidiyor? Sen bana şeyden bahset. Kıbrıs ile. Ha, anladım, tamam. Şimdi e, asker ve acemi alamıyor muyuz? Alabiliyorum. on tane, evet. Tamam. Şehirden ayrıl. Bakayım asker kaç oldu? Hala yüz kırk. O zaman ben bir tümen başıma gidiyorum. Nerede tümen başı? Bak ben bildiklerimden bir yeniçeri alayım. Ee, başı bozuk al.
Bir de şey alacağım. Tımarlı Sipahi. Yeniçeri zırhı da al. Tamam. Şimdi arkadaşlar tümön maçına ben bir gideceğim. Şuradan alayım ve canım yükseldiyse de Kıbrıs'ı fethedelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arkadaşlar bu video bu kadar da kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.